26 06 2025 Balıkesir Amsterdam. Yola çıkıyoruz. Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar. Yola çıktık. Saat öğleden sonra 5.30 gibi Susurluk'a varmak üzereyiz. Bugün Edirne'yi geçeriz. Sınırı geçeriz. Muhtemelen Bulgaristan'a gireriz. Bulgaristan'dan ne kadar yol alırız ona bakacağız. Güvenli gördüğümüz bir yerde de çadırımızı açarız. Arabada uyuruz. Yarın sabah da erken vakit kalkıp yol almaya devam. Kahvaltıdan sonra. Şimdi bu tarz bizim yolculuklarımız üçüncü sefer oluyor. Geçen 2023'ün yazında aslında bir Amsterdam hedefimiz vardı ama o zaman oraya ulaşamamıştık. Berlin'e kadar gidip Berlin'de açıkçası rahata kavuşunca kuzenin evinde Amsterdam'a gitmemiştik. Ama bu sefer direkt Amsterdam'a doğru yola çıkıyoruz. 3 gün verdik kendimize. Bugün günlerden Perşembe. Pazar günü Rotterdam'da otelimizi ayırdık. Otelde 5 gün kalacağız. Neden Rotterdam'ı tercih ettik? Bir, Amsterdam çok kalabalık ve pahalı. İki, pazartesi günü Bruges ve Gent, yani Belçika'ya gitme niyetimiz var. Oraya daha yakın Rotterdam. Ve bir tanıdık aracılığıyla da biraz uygun fiyata ayarladık oteli. Bu şekilde Rotterdam bizim için mantıklı oldu.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Barış.
Bir de oranın çok farklı şeyleri var.
Mesela Barış.
Mesela su altında otobüs yolculuğu var.
Evet, Rotterdam'da YouTube'da izlemiştik. Başka bir şey var mı Barış dikkat edeceğim? Bir de küp evler vardı. Küp evleri göreceğiz.
Ha, evet.
Şimdi araçüstü çadırımız var. Aracın içinde kettle'ımız var. Zeytinimiz, peynirimiz, çayımız var.
Yolculuk bu şekilde başladı. Adım adım gün gün paylaşım yapmaya çalışacağım. Telefonu eSIM özellikli bir telefon olarak değiştirdim. Yurt dışına bu sefer internetimizi açacağız. Daha önce çıkışlarımızda hiç internet açmamıştık açıkçası. Google haritaları çevrim dışı olarak kullanıyordum. Aynaları kontrol edelim. Atlas uyuyunca sakin sakin araç içinde de çekimleri yapmaya çalışacağım.
Yani tuvaletten çıktıktan sonra elini yıkama oranı en yüksek 3. ülke.
Türkiye.
Avrupa'da. Evet, Türkiye.
Sen de dahil misin buna?
Avrupa'da.
Sen de yıkıyor musun?
Evet.
İyi, güzel. Siliyor mu? Kuruluyor mu peki?
Evet.
Yani.
Bak, bazen unutuyorum.
<laughs> Tamam aynen yani ama zaten tamam zaten istatistikler yıkama konusunda, kurulama konusunda iddialı değiliz zaten.
Ama yıkıyorum yani. Yıkamam şey. Bak, ama Avrupa'da üçüncüyüz. Yani dünyada bilmiyorum.
Tamam, bana bir de biraz önceki
Türkiye'nin ortalaması %94.
%94 herkes tuvaletten çıktıktan sonra Türkiye'de elini yıkıyor.
Evet. Evet, %94 ortalama. %94'ü yapıyor.
Tamam, %94'ü yıkıyor.
Ben Avrupa'da ama üçüncüyüz. Bir de Avrupa'da Bosna Hersek'te %96'sı.
Hmm,
Bir de hangi ülkeyi de hatırlamıyorum ama orada da %95 yıkıyor.
anladım. Bana biraz önce anlattığın o şeyi bir anlatır mısın?
Öyle üçüncü oluyoruz.
Ben tam anlayamadım onu. O NATO olayını.
Yani NATO.
Aha.
NATO? NATO'yu bilmiyor musun?
Ya, tam hakim değilim ben o konulara gerçekten.
Yani NATO yani şöyle bir şey. Bak, ülkeler NATO'ya dahil olduğunda hepsi birlikte şey yapıyor. Atıyorum Türkiye ile atıyorum neydi?
Birinin problemi oluyor.
Atıyorum Türkiye ile Hindistan savaş yapacak.
Tamam.
Savaş yapıyor.
Tamam.
Türkiye NATO üyesi olduğu için şimdi NATO'daki üyeler Türkiye'ye destek vermesi ve ona yardım etmesi gerekiyor.
Anladım.
Öyle bir birlik oluşuyor.
Tamam. Bu bir sözleşme yapıyorlar o zaman kendi aralarında.
Evet, sözleşme.
Diyorlar ki
Türkiye'de buna dahil.
şey gibi mesela evet tamam, seni dinliyorum.
Ve bu da ve NATO'daki ülkelerin hepsi nedense Avrupa'da.
Peki şu olursa kendi içlerinde bir sorun yaşarlarsa ne olacak?
İşte kendi işlerinde bir sorun yaşarlarsa söyledim ya.
Bir daha söyler misin?
He, bak, atıyorum Türkiye ile Yunanistan ya.
Evet.
Yani NATO ilk başta hemen savaşı bitirmeye çalışır. Çünkü ikisi de NATO üyesi.
Hı hı. Tamam.
Eğer savaşı bitirmezlerse ve devam ederlerse NATO içindeki ülkelere destek vermesi ve onlara yardım etmesi yasaktır.
Anladım. Yani ikisi NATO.
Çünkü ikisi de NATO'da. Ve o zaman öyle olursa bir sözleşme şey olur ve sözleşme biter ve ona savaş da açılabilir.
Anladım.
Ondan.
Şimdi şöyle diyorsun sen o zaman.
Yani o yüzden müdahale edilemez.
Tamam. Şimdi mesela Türkiye ile
Ama atıyorum NATO'da olmayan ülkelerden destek gelirse ona NATO karışamaz.
Hmm. Tamam, şimdi bir beni dinler misin? Şimdi o zaman Türkiye ile Yunanistan savaş yaparsa, tamam mı?
Evet.
NATO'ya bağlı, ikisi de NATO üyesi olduğu için NATO'ya bağlı diğer ülkeler buna karışmıyor.
Evet.
Savaşı bitirmek için tavsiyelerde bulunuyorlar.
İlk başta savaşı bitirmeye çalışırlar.
İki taraf da bitirmezse bunlar şey yapmıyorlar, müdahale etmiyorlar yani.
Sonra da müdahale etmiyorlar.
Ama NATO üyesi olmayan başka ülkelerden destek alabiliyorlar.
Evet, destek verebilir.
Anladım.
Tek NATO üyeleri NATO'da oldukları için destek veremezler.
Destek veremez.
Yoksa NATO dışındakileri NATO karışamıyor.
Anladım babacığım. Tamam.
Mesela Türkiye'nin,
Mesela Çin verebilir o zaman Türkiye'ye destek.
evet, çünkü savaş olursa Yunanistan'la Türkiye arasında Azerbaycan, Türkiye ülkeler,
Hı hı.
Rusya ve Çin.
Evet.
Onlar da yani onlar da destek verir.
Türkiye'ye.
Evet, Türkiye'ye, Rusya ve Çin.
Onlar Türkiye ile araları iyi o zaman onların Türkiye.
Cidden. Evet.
Anladım babacığım. Peki ben şunu merak ediyorum. Yani sen bu bilgileri nereden biliyorsun?
Araştırıyorum.
Interesting. Teknolojiya. Barış, teknolojiya. Beyin bedava. Sen bunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Beyin, <laughs> beyin bedava.
O bir kelime değil mi? Yani deyim, yani deyim değil, atasözü değil ama yani deyim gibi bir kelime ama deyim değil.
Öyle bir yani şimdi biz KPSS'ye hazırlanırken Barış bundan 10, 15 yıl önce,
İşte beyin bedava. Onun anlamını ben de biliyorum.
tamam yani 15 yıl önce sınavdan çıkan birisine böyle mikrofon uzatıyorlar. Sınav nasıldı diyor. Çok kolay diyor adam. Aa diyor. Herkes zor diyordu. Adam böyle yapıyor. Beyin bedava. Allah diyor bedava vermiş beyni. Kullanacaksın diyor. Yaptım, çalıştım, işaretledim diyor. O gün bugündür beyin bedava böyle sosyal medyada çok kullanılıyor.
Çok kullanılıyor.
Evet.
Yo, normal hayatta da çok kullanılıyor.
Evet.
Yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava.
Kullanalım o zaman değil mi beynimizi bedava olunca?
Zaten bedava ya.
Kullanıyoruz değil mi? Kullanalım. Beynimizi kullanalım Barış. Şey gibi Barış.
Sen hiç benim bilgi, sen hiç böyle bilgiler bildiğimi düşünmüyordum.
Evet, ben senin hiç böyle bilgiler bildiğini düşünmüyordum. Barış mesela televizyonda sanırım TRT'deydi. Bir program vardı böyle.
Ha baba bir de ben bazen
Vapur simit sohbeti, tamam mı? Böyle vapurda mesela simit çay sohbeti yaparlardı.
ha baba,
Bizim de böyle araç sohbetimiz çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti seni dinlemek.
ha baba bir de ben bazen bir keresinde birkaç kere İngilizce bir program da izlemiştim.
İngilizce program izlemiştim.
Evet.
Biraz yaklaşsana böyle.
Mesela Amerika mı? Amerika'ya ya da İngiltere'nin de hatırlamıyorum da birkaç kere merak ettiğim için izlemiştim. Herhalde Amerika'ydı işte. The Tonight Show diye bir program varmış.
Hı hı.
Birkaç kere izlemiştim onu.
Hı hı.
3-5 kere YouTube'dan.
Hmm.
Onu merak ettiğim için İngilizcemi de geliştirmek için.
İyi. Nasıldı o şov?
Yani İngilizce konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar ünlü. Ünlüler falan geliyor genelde.
Anladım. Talk show yani.
Öyle bir şey. Evet.
Talk show ne demek?
Yani öyle muhabbet şovu gibi bir şey. Muhabbet ediyorlar, eğlenceli bir şey falan oluyor öyle.
Sohbet muhabbet.
Bir şey değil mi?
Mesela bence şu anda bizim yaptığımız bir talk show olabilir. Muhabbet ediyoruz ve ben çok eğleniyorum seninle muhabbet etmekte.
Ha, bir de onda genelde ben, gülme falan da çok oluyor nedense. Komik şeyler falan oluyor ondan.
Tamam, biz de güleriz, komik şeyler yapabiliriz. Mesela bak kuş uçurayım mı sana? Nasıl? Çok komik değildi ama Barış biraz önce var ya, dikkat ettim biliyorum. Tam leylek geçti arabanın önünden.
Ha baba ben bir keresinde okulda bir üç, üç tane ya da beş tane leylek görmüştüm.
Havada mıydı?
Havada.
Duruyor. Allah, leyleği havada gördük. O zaman Amsterdam'a kadar gideriz biz şimdi seninle.
Ha ben okulda beş tane gördüm işte.
Tamam, 5 ülke geçeriz o zaman biz de. Her leyleğe bir ülke.
Ha zaten beş tane ülke gezmeyeceğiz.
Geçeceğiz.
Ha geçeceğiz.
Gezer miyiz bilmiyorum. Bulgaristan'ı gezeceğiz.
Bak Bulgaristan, Almanya,
Geçeceğiz. Sırbistan'ı geçeceğiz sonra.
Sırbistan, bir de şey Hollanda.
Muhtemelen sonra Sırbistan'dan sonra Hırvat'a gireceğiz. Hırvat'tan geçeriz. Tamam mı Barış?
Altı.
Hırvat'ı geçeriz. Oradan Almanya'ya döneriz. Oradan da Hollanda'ya varırız.
Bir aksilik çıkmazsa böyle, rota böyle olur yani.
Yani kaç ülke?
Yani 3-4 ülke geçeceğiz Hollanda'ya giderken.
5.
Avusturya'nın içinden geçeceğiz.
5, 6.
Slovenya'dan çok az geçeceğiz böyle.
Oh.
Geçtikçe not alalım.
Evet. Araç içi muhabbet. Evet, çocuklar uyuyor. Neredeyiz? 3,5 saati bitirdik. Saat 8:50. Çanakkale'ye geldik. 1915 Çanakkale Köprüsü'nden geçiyoruz şu anda. Önde Namık Hoca. Birazdan bir yerlerde bir yemek molası vereceğiz. Yola devam. Tamam, sen beni takip et o zaman. Şimdi ilk durak o zaman Keşan. Keşan'da akşam yemeği, yumurta, ekmek sabah kahvaltısı için. Tamam, haydi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bir Keşan'da sallanmamıştın. O da oldu. Merhaba güzellik.
Ne yaptın?
Valla ne yaptık? Karışık tost söyledik 2 tane. Çay söyledik. Öyle yapsınlar tostları, yiyelim. Ondan sonra çıkalım. Barış da şunu hatırlattı şimdi. Gel Barış böyle. Şimdi Bulgaristan'a girdikten sonra vinyeti alacağız. Vinyeti bir haftalık veriyor en az. Bir aylık da veriyor. Barış, ne diyordun sen? Bir söyler misin?
Eğer rotanız bizim gibi ise size Bulgaristan'dan bir aylık vinyet almanızı öneririz. Çünkü orada da bir aylık 30 BGN'ye denk geliyor. 30 BGN'de de 15.34 euro. 15.34 euroya denk geliyor. Ve diğer vinyet gerektiren ülkelerde bizim rotamızdaki diğer vinyet gerektiren ülkelerde de bir aylık vinyet daha daha pahalı.
300 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Ve Bulgaristan en ucuz olduğu için orasını öneririz. Oradan alması.
Yani gidişte de Bulgar'dan geçip dönüşte de yine Bulgaristan'dan gelecekseniz mesela bizim turumuz hemen hemen 20 gün sürecek. O yüzden bir aylık yaptırmak daha şeye geliyor.
Ucuza.
Ucuza geliyor arkadaşlar. Barış onu demek istiyor. BGN dediği Bulgaristan parası şeklinde, para birimi şeklinde yazıyordu.
Bulgaristan para birimi.
Durum böyle. Size bilgi vermek istedi arkadaş.
Evet. Gece saat 1 oldu. Edirne'ye vardık. Şehir merkezinden şöyle bir son kez depoları fullleyip Kapıkule'ye, sınıra doğru gideceğiz. Merkezde sınırın arası 20 kilometre kadar var. Çok güzel bir girişi var Edirne'nin. Şöyle göstereyim size.